Ömrümün en güzel günüydü seni tanıdığım gün. Şu hayatta tutunduğum tek dalsın. Öylesine güzel seviyorum ki seni, öylesine saf, öylesine derin ve öylesine değil. Sen benim hissettiğimsin, hissettiklerimin en güzel sahibisin. Sen benim huzurumsun. En güzel anlarıma huzur katan en güzel insansın. Sen benim mutluluğumsun. Yağmur ol ama ıslatma. Güneşim ol ama yakma. Sevebildiğin kadar sev ama beni sensiz bırakma. Ben aşk nedir bilmem, eski kafalıyım. Bir seni bilirim, bir de adın geçince sıkışan kalbimi. Küçük bir çocuğun annesine baktığı gibi aşkla bakıyorum sana. Öylesine saf, öylesine güzel. Gülüşünü seversin, sesini seversin, sohbetini seversin. Sevmek için illaki yüzünü görmek şart değil, yüreğinde duruşunu seversin. Rüyam olsan tabire bırakırdım ama duamsın, o yüzden takdire bırakıyorum. Yürek yüreğe değmişse eğer, elin ele değmesine gerek yok. Aşkın da üç tane cemresi vardır. Önce göze, sonra gönle, en sonda ruha düşer. Göze düşerse beğeni olur, gönle düşerse aşk olur. Ruha düşerse vazgeçilmezin olur. Ölene kadar sebebimsin, benimsin, bunu böyle bilesin, kalbimdesin. Sen benim başıma gelen en güzel şeysin. Bazen yağmur olmak ister insan, yağmak ister sevdiğinin yüreğine.
Sen aklım ve kalbim arasında kalan en güzel çaresizliğimsin. Sevmek, sevdiğin kişiyle birlikte olmak değildir. Unutma. Çünkü aşk onunla yaşamak değil, onu yaşamaktır aslında. Sen benim yıldız kayarken tuttuğum dilek değil, ezan okunurken ettiğim duamsın. Sen benim sadece ilk görüşte değil, her görüşte aşık olduğum ilk ve son aşkımsın. Sevdiğim, çaresizliğimden gayrı hiçbir kabahatim yok benim. Aşına, ekmeğine, kahrına, karanlığına, özlemine, umuduna kat beni.